Abla, bu telaşın neden? Barnick aradı. Gelmek istediğini söyledi, ben de kabul ettim. Ve şimdi de onun için odayı topluyorsun ve Barnick abla gelmek üzere. Biraz susar mısın acaba? Tabii ki ama bir tek şartla. Hani annem dün pasta yapmıştı. Evet. Ve sen kendi payını yememiştin hani. Ve eğer o pastayı yememe izin verirsen sizi rahatsız etmem. Uf, tamam git ye. Teşekkürler ablacığım. Ha geldi. Merhaba Riva. Merhaba Barnick, içeri gelsene. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bilmem. Abla! Efendim Uğur. Abla! Efendim. Abla! Ne var? İçeri arı girmiş. Ne var yani içeri arı girmişse? Beni yiyecek. Arı seni yiyemez. Neden yiyemesin ki? Hmm, bir düşüneyim. Acaba çok küçük olduğu için olabilir mi? Hayır, çok büyük. Ne kadar büyük olabilir ki? Umarım dediği kadar büyük değildir. Hmm, hayır, küçücükmüş. Arı! Ya sakin ol, camı açarız çıkar. Minnacık hayvan ya. Küçük arı, küçük arı, hadi bu tarafa doğru gel. Abla! Ya bir dakika bir durur musun? Aha, camı kapattım, kal orada. <laughs> Bak dışarı çıktı işte. Uğur neredesin? Herhalde korkusundan bir yerlere saklandı. Uğur çıkabilirsin artık. Arı dışarı gitti. Hadi çık ortaya. Abla, neden kocaman oldunuz abla? Ay ya Uğur, seninle uğraşacak vaktim yok. Hadi çık işte. Abla kocamansın. Ay. Ya Uğur arkadaşım geldi. Senin yüzünden on dakikam gitti. Hani bizi rahat bırakacaktın? Abla ben buradayım. Ne? Neredesin sen ya? Abla üstüme basma. Abla. Aa! Ay. O ne öyle ya? Sana ne oldu? Küçücüksün. Siz de kocamansınız. Nasıl böyle oldu ki? Bilmiyorum ama en son arı yanağımdan ısırmıştı. Nasıl yani? Seni arı ısırdı diye mi küçüksün? Abla ne bileyim ben. Yani ben son olanları söyledim. Yani arı ısırdı diye küçüldün. Bilmiyorum ki. Riva beni bir çimdiklesene.
Acıdı ya, biraz daha yavaş olabilirdin. Uğur, bu gerçekten sen misin yoksa bizimle oyun falan mı oynuyorsun? <laughs> Abla yeter artık, böyle oyun mu olur? Ne oyunu? Yardım edin bana, bir çare bulun, korkmaya başladım. Tamam tamam, sakin ol, halledeceğiz. Halledeceğiz. Neden şimdi böyle bir şey yaptınız ki? Birinci kural, havalı ol. Böyle havalı mı olunuyor? Hey dostum, bu roman gerçekten çok güzel bir roman. İyi seçim yapmışsın. Arı ısırınca küçülmekle ilgili hiçbir şey bulamadık, iyi mi? Annem geliyor, annem geliyor. Kızlar siz nereye gittiniz? Kütüphaneye uğradık anneciğim. Ha, tamam o zaman. Annem kesin bilir, annem kesin kesin bilir. Anneciğim, arı ısırırsa ne yapılır? Yaraya yoğurt sürersin, hiçbir şeycik kalmaz. Acaba bir dalış tüpü falan mı verseydiniz hani? Hazır değilim, bekle. Her yerim vıcık vıcık oldu, iğrenç.